Yokuşun başındayım aynı parkta. Bilirsin soğuk Ankara, sokaklar aynı falan. Şiirden kar topu yaptım komşular anlamadan. Sadece güneş doğana kadar ismim kardan adam. Yüzünü çek gözümden, kıvılcım parlamadan. Günaha bulandım daha sevaba rastlamadan. Yalanla tanışmadım, hançerini saplamadan. Düşürdüm maskeni düştüğün yerden kalkamadan. Güçlüyüm ben sağlam adam. Sağlam adam.
Bir de bu son dördüne, acıyı sapla gönlüme. Kahpe kahverengi sokaklar, bir aylık ıslak ayda, bu da mı kısır döngüne? Seni de katmam ömrüme, tabi bu ellerimin ihtiyacı yoksa örgüne.
Bugün 11. günüm sahte yalanlarına kandığım. Bir sus da bakayım önüme artık göz altlarıma sadığım. Günahların kabardı. Melek mi sandın ben birim, o kaçıncı ki bel altlarına aldığım. Bu kesin, bu Ankara'nın hiç dinmeyen sesi. Ben hicran dolu esir, bir kalbin tam tepesi. Sen nesin? Gözümde aşkı bilmez bebesin, bu kesin. İhanetinde nefsin ötesi.